Arkadaşlar, bugün sizinle beraber 4 kişilik oyunlar oynayacağız. Ve <clears throat> bu arada oyun lakabımızla konuşacağız. Gerçek ismimiz de değildir. Tamam. Arkadaşlar, oyun lakabımız mesela benim, ben sarıyım. Benim oyun lakabım Kral Geri Döndü. Kırmızının da oyun lakabı Kraliçe, görüyorsunuz aynı sonunda. Yeşil'in oyun lakabı da Pura Çocuk. Mavinin oyun lakabı da Hacker. Niye böyle ismi koyduğunu bilmiyorum. Kraliçe kötü. Evet. Kötü lakabı ama neyse. Evet. Arkadaşlar, fullde full. Full hadi. Yanlışım olmadı. Oldu. Olmadı. Aa, oldu. Aa, ikinci kere oldu. Üçüncü. Ne oldu ya? Aa, ah, yine yeri erken yaptım. Geç. Ha, kazandım. Sağ ol, sağ ol. Ben burada kalıyorum. Ay! Çöküyordu az kalsın. Siz orada kalın, ben burada kalacağım. Tamam. Aa! Kraliçe kazandı. Hapisten kaçış. Aa, anahtarı ben alacağım. Hayır, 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 hayır. Buradan gidiyoruz. Ve anahtarı yine ben alacağım. Yine ben alacağım. Hayır, hayır, hayır. Alamazsın, hayır. Ya aldı ya. Robotlar buraya gelin, robot. Robot gelsenize. Ya koydu 2 saat, siz ne yapıyorsunuz? Ama hile ya. Koyuyorlar. Şu kişi açtı mı? Yok, Bu son oyun arkadaşlar.
Son değil.
Yok son değil. Beşinci oyun. Bunların da sesini duymak istiyorsanız alın sesini duyun.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Az önce duyduğunuz sesler kraliçe ve hacker'ın sesi. Oyun lakabıyla tabii biliyorsunuz.
Evet.
İlk söylediğimiz sahne.
Evet, kaçıyoruz arkadaşlar.
Ha?
Arkadaşlar kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Anam kaçtık arkadaşlar. Hani kuruyor. Kaçın.
Arkadaşlar. Hayır, hayır. Aa, aa. Aa, ben daha kendimi fark etmedim. <laughs> Kırmızı sandım arkadaşlar ben kendimi. Hayır, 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 hayır. Yapamazsınız, yapamazsın.
Evet yapabilirim.
Yapamazsın. Hayır, hayır, evet.
Aa. Ya arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Hayalet direkt beni yakalıyor arkadaşlar ama ya.
Arkadaşlar. Ama ya.
Yandır. Hayır. Arkadaşlar bu son oyundu. Haberiniz olsun.
Hayır, iki oyun kaldı.
Arkadaşlar bu son oyunda. Bakalım kim kazandı en sonunda. İlk beni yakaladı. Bu son oyun evet. Galiba. Yok değilmiş. Arkadaşlar yanlış söylemişsin. Değilmiş. 7 sanmıştım da meğerse hayır hayır. Bu sefer ay ama ittirdiler arkadaşlar ya. Neyse zombiyim.
Neyse ben de zombi.
İttiriyor. <laughs>
Ben mezarlığın arkasına saklanmıştım.
Mezarlığın arkasına saklanmış. Yakalamayı göremedik ki kraliçeyi arkadaşlar. Bu son oyun evet. Arkadaşlar bu sefer eminim. Çok son oyun son oyun dedim. Hep yanlıştı. Ya alsanıza bunu.
Alamıyoruz ki arkadaşlar.
Alsanıza. Çocuk bir saniye doldu, saniye ver ver bana ver yeter bana ver.
Alamıyoruz ki arkadaşlar. Bana ver.
En güzel ben söylüyorum bak.
Hayır.
Gulu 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 diyor.
En güzel ben söylüyorum. En güzel ben söylüyorum. Ben Lale. Benim sesim.
Balık şarkısı söylüyor benimki.
Ya almadınız ki bunlar ya.
Ne yapalım?
Yani bu son oyun. Bu dokuzuncuydu. 7 iş yapmadık. 9 iş yaptık. 9 yani bu dokuzuncu oyun arkadaşlar. Bakalım ki kazandı ve ben kazandım. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız <clears throat> like ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Bye bye.
<clears throat> Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.